Ne oldu? He? Ne oldu, ne oldu? Vermeyeceğim. Küfür etme bana. Vermeyeceğim. Al. Tamam al al. Al al. Tamam al. Al al tamam al. Al bakalım. Al. <laughs> Vermeyeceğim. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? He? Merhaba. Efe. Al. Al Efe. Öpücük ver önce. Gel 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 gel. Yukarı çık. Yukarı çık yukarı yukarı. Çık yukarı yukarı yukarı. Merhaba de bakayım. Merhaba. Öpücük. Hiç öpmüyorsun sen beni Efe. Sus. Seni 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 seni. Mü. Al tamam al. Al tamam al. Tamam al. Oh. Bak bak burada bir tane daha fıstık var bak. Bak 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 bak. İstiyor musun bunu da? Alacak mı? Ver de ver. Ver de. Al değil ver. Efe. Al. Al al. Gel buraya gel. Ver de ver. Ver de. Ver diyeceksin yavrum. Kibar olacağım biraz. Verir misin? Merhaba. <laughs> Aklım gitti değil mi? Salak seni. He? Al. Gözlere bak gözlere. Aynı bir baykuş. Heh. Ne oldu? Bunu da istiyor musun? Aa, bunu ben yiyeyim ya. Gel gel. Gel alabilirsen gel. Gel. İstiyor musun? Al al. Al Efe al. Efe. Merhaba. <laughs> İstiyor musun? Deliriyor, vermiyor mu böyle uzaklaşınca? Gel. Gel gel gel. Vermeyeceğim. Ver de. Al yok. Ver. Ben al diyebilirim. Sen ver diyebilirsin. Ne yapacaksın? Parmağımı mı yiyeceksin? He? Fıstığı ben yiyeceğim Efe. Vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Vermeyeceğim Efe. Gel gel. Gelebilecek misin? Hadi gel gel. <laughs> Al. Tamam gel. Gel babası gel. Al. Oh afiyet olsun. Oh. Dur.